8, 7,
Ay anne, bir dakika bekleyin de ben Zeytin'i korkutayım.
Ay yapma kızım, şimdi niye korkutuyorsun?
Bir şey olmaz.
3, 4, 4, 3, 2, 1.
Ne oldu? Korktun mu Zeytin?
Çok komik. Şimdi sen bir seyirlerim görürsün.
Aa, sihirleyecekmiş beni. Ha, merak ettim, hadi sihirle bakalım.
Git başımdan Ceren abla. Arkadaşlarımı bulmam lazım. Hem sıkıldım böyle çocukça oyunlar oynamaktan.
Ay tamam tamam gidiyorum.
Ay hadi gelin bakalım.
Efecan, Jordan neredesiniz?
Of.
Ay geldiniz mi Betüş'üm?
Ay gel.
Ay dur ben alayım şunları biraz.
Ay çok sıcak Firuze.
Ay çok sıcak. Zeytini gördünüz mü?
Bahçede saklambaç oynuyor.
Öyle mi? Zeytin! Kızım Zeytin! Aa, Zeytin! Zeytin ne yapıyorsun? Bırak Efecan'ı Zeytin. Nedir bu haliniz? Ne yapıyorsunuz böyle kızım?
Saklambaç oynuyoruz. Ben ebeyim, onu bulup getirdim.
Böyle saklambaç olur mu? İtiş kakış. Düzgün düzgün oynayın. Aklım sizde kalmasın. Tamam mı?
Tamam anne.
Ay. Tutmuş çocuğu omuzlarından sarsa sarsa getiriyor. Ne yapıyorsun diyorum. Saklambaç oynuyorduk diyor. Ben ebe oldum buldum ona anne diyor. Ay saklambaç mı oynuyor, savaşıyorlar mı anlamadım yani.
Bugün bir acayip zaten, sinirli.
Aa, <clears throat> canım baba. Boş verin, olur çocuktur yani. Ya, Cem uyandı mı Firuze?
Hala uyuyor. Şoktayım desem. Hı?
Evet ya, galiba abim dün kafede çok yorulmuş.
Evet, gece 2'ydi geldi de sen uyuyordun.
Aman aman bırakın uyusun. Bu gece de çok çalışacak, yorulacak çocuk ha?
Aa, Ceren Tuğçe geldi.
E nerede?
Odanda.
E niye söylemiyorsun Firuze abla?
Ay neyse. Hadi Firuzeciğim şunları mutfağa yerleştirelim gel. Ay Çilek. Buraya gel, yardım edeceksin. Nereye kaçıyorsun? Firuzeciğim şunları dolabı açmışken koyalım. Yumurtamız var.
Herkese günaydın.
Ah canım oğlum günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin ya. Saat kaç olmuş böyle?
12 olmuş.
Peki kafeyi kim açtı?
Barış açtı. Anahtarı yoktu onun. Sabah geldi uğradı, anahtarı aldı gitti.
Ya ben de o zaman hemen eve gideyim, duş alayım, üstümü değiştireyim, kafeye gideyim.
Oğlum duş almak için eve gidilir mi? Burada sıcak su yok mu?
Ya tamam burada duş var da benim yanımda kıyafetim yok.
Canım ben sana ayırmıştım. Her şeyin var burada. Duşunu al sonra çıkar gidersin.
Anne sen süpersin. Ama bir şey söyleyeceğim, benim yanımda cüzdanım da yok. Onu da kafede unuttum.
Aman ne mühim mesele. Oğlum ben sana para veririm. Ne var bunda?
Teşekkür ederim.
Cem, Tuğçe burada.
Öyle mi?
Bukettir.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç.
Sana kötü bir haberim var.
Hayır, duymak istemiyorum.
Gözüme lazer ameliyatı yapamıyorlarmış. 7 numaradan büyükleri yapılmıyormuş.
Gerçekten mi? Üf, çok üzüldüm. Ama olsun. Sen her haline çok güzelsin.
Beni avutmaya çalışma. O kadar heveslenmiştim şu gözlüklerden kurtulacağım diye.
Buket, çocuğum senin gözlerin kaç numara?
Sağ 8.25, sol 8.
Ama onlar da numara mı be? Ben senin yaşındayken sağ gözüm 9,5'tu, sol gözüm 10,5'tu biliyor musun?
Nasıl geçti?
Şöyle geçti. Ben böyle gözlüklerimle uyanır, gözlüklerimle uyurdum neredeyse. Çünkü doktorun biri öyle söylemiş. Demişti ki sakın çıkarma gözlüklerini, göz numaran yavaş yavaş düşecek demişti. Gerçekten bak başımı böyle yastığa koyardım. Ondan sonra gözlüklerimi çıkarır komodinin üstüne koyardım. O kadar taktım yani. Taka taka göz numaram düştü biliyor musun?
İyi bari. O zaman bir umut varmış.
Tabii ki umut var. Ben sana hep söylemiyor muyum? Karamsar olma.
Fırında kek var, ister misiniz bir dilim?
Tabii ki.
İyi, dur getiriyorum.
Ah ne zormuş bitsin demek, hala severken seni. Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi. Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeterdi her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında.
Oh ne güzel. Bütün müşteriler gidince biz böyle ailece dışarıya çıkmış gibi olduk değil mi?
Evet.
Harika bir kafen var Betüş. Çok samimi söylüyorum yani. Dışarıdayız ama aynı zamanda evde gibiyiz.
Evet, bu iki canavarın enerjisi var ya, işte burayı böyle yaptı.
Evet, haklarını yememek lazım. Evet, Barış çok çalışkan bir çocuk ama benim de oğlum ne kadar sabırlı ve azimli olduğunu bana gösterdi sonunda yani.
Kabul ettin yani baba.
Ettim ettim de yalnız hani kapı kapandı eşyalarını içeride unuttun ya. Onun dışında gayet iyi gidiyorsun. <laughs>
Bazen benim de burada çalışasım geliyor.
Benim de. Benim de.
Aa, durun bakalım, hepinize birden tamam diyemem. Bir kere küçükler önce okullarını bitirecekler. Sonra yaz tatillerinde dönüşümlü olarak burada çalışabilirsiniz. Ayrıca bu kafe hepimizin. İstediğiniz her zaman buraya gelebilirsiniz. Değil mi?
Aynen. Bak sen teyzene, siz de çocuklar annenize dua edin. Burası olmasaydı bu yaşta sizi ne gündüz ne de gece asla dışarı bırakmazdık.
Ya ne kadar güzel çalıyorlar değil mi yani? Ya onlara da bir aferin demek lazım.
Erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de.
Oğlum, aranız limoni mi gene ha?
Hayat baba. Bazen bazı yollardan geçip aslında neyi istediğimizi, neyin kaybedince değerli olduğunu öğreneceğiz.
Beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Korktuğumuz o gözlerin karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Firuze abla sence bu kadar iyi mi?
İyi, fazla doldurma, üstüne daha domatesten kabak koyacağız.
Bunlar olmuş mu peki?
Bakayım. Bu kabakları çatalla deldik biz değil mi, içi pişsin diye?
Deldik Firuze abla, 14. kez söylüyorsun.
Dolma biberler de benden.
Bir de benimkilere bakın ama.
Kızlar siz ne kadar hamaratmışsınız. Betüş Hanım bunları görünce bayılacak. Bence hepinizin annesini arayacak tek tek. Anneleriniz de sizinle gurur duyacak. <laughs> Kızlar, sizden hiç ses çıkmıyor.
Çalışıyoruz.
Bak en çok dolmaları biz yaptık.
İnanamıyorum. Bu kadar kısa zamanda bu kadar çok dolmayı nasıl yaptınız?
Biz konuşmadan yapıyoruz değil mi Toprak?
Evet.
Sihirle yapıyorsunuz değil mi?
Ne yapalım, başka türlü beceremiyoruz.
Ben yapmayı öğrendim de sihirle daha hızlı. Madem o kadar insana bu kadar yemek yetiştireceğiz, hızlı yapalım bari.
Ben burada sıkıştım kaldım. Sihirle yapsam yakalanırım. Ama bitirdiğim bütün dolmaları yiyenler mutlu, sağlıklı ve paralı olsunlar diye enerji yolluyorum. Siz de yapın.
Yapalım, iyi fikir.
Ben de şimdi hepsine sihirli enerji alıyorum. Bu akşam bunları iftarda kim yerse bütün dilekleri gerçekleşsin.
Of, yorulmuşum ya, ellerim ağrıdı. Sen?
Benim de öyle.
Yavrum 2 gün sonra büyüyüp gelin olunca bütün o dolmaları siz yapacaksınız.
Ama herhalde günde 500 tane yapmayacağız.
O zaman dua edin de kalabalık bir aileye gelin gitmeyin, olur mu?
Ya ben biriyle evleneyim de isterse 500 kişilik ailesi olsun.
Ya sen ne kadar olumsuzsun. Daha kaç yaşındayım? Karşıma doğru biri çıkacak desene.
Ya herkes tutturmuş olumlu düşün, olumlu olsun diye. Ben her zaman hayal ediyorum, hiçbirisi olmuyor.
Ya ben bu Buket ablaya çok üzülüyorum. Bir sihir yapayım da içimizdeki en güzel kız olsun.
Sakın. Perihan teyze anında yakalıyor.
Evet, benden de söylemesi.
Anne!
Efendim Zeytin?
Bahçeye çıkabilir miyim?
Ha iş bitti ya, bahçesi geldi. Ne yapacaksın bahçede, Efecan yok.
Oynayacağım.
İyi kızım çık ama yarım saat.
Bir.
Yarım.
Peki. Ya niye öyle bakıyorsunuz?
Sence niye?
Bak sakın sihirli şeylere kalkışma.
Tamam, Buket ablaya hiçbir şey yapmayacağım. Söz dinliyorum.
Biz yine de Buket'i korumaya alalım.
Ben de arkadaşımın dünyanın en güzel kızı olmasını istiyorum ama risk alamam. Sana katılıyorum.
Toprak, Çilek, Buket, siz şimdi kesin evde kalıyorsunuz değil mi?
Evet Firuze abla.
Peki kapıyı kim o demeden açmayın. Bahçeye çıkacak olursanız da sakın anahtarı evde unutmayın.
Sanki çocuk tembihliyorsun ha.
Cem çocuk muydu da dışarıda kalıverdi geçen gün kafede ha? Hem Zeytin bahçede oynuyor, ona da arada göz kulak olun. Bir dolaşın, aklın burada kalmasın olur mu yavrum? Ha, tamam, taksi gelmiş bile çıkalım mı? Biz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Betüş teyzeye çok selamlar.
Söylerim güzelcim.
Hadi kızlar yukarı.
Bu ne?
Maske.
Ne maskesi?
Sivilce.
Sizin sivilceleriniz zaten sihirle geçiyor.
Ama Buket'inki geçmiyor. Ona nasıl sihir yapalım?
Neredeler?
İçerideler gel.
Buket, Toprak çok kırmızı olmuşsunuz.
Ya dalga geçme Zeytin.
Ne zaman yıkayacaksınız?
Şimdi sence bu sivilceleri geçirir mi? Çilek hep bundan yapıyorum geçiyor diyor.
Çilek ablam geçiyor diyorsa geçiyordur.
İnşallah. Sivilcelerim yüzünden çok çirkinim.
Ay yine başladı çirkinim demeye. Bak Buketciğim anla sen çok güzel bir kızsın.
Kendini sevmeyen insanı başkası nasıl sevecek?
Ya zaten kimse benimle ilgilenmiyor diye ben kendimi acaba çirkin miyim diye soruyorum.
Ben de tam tersini diyorum. Ya bak eğer sen kendini seversen insanlara o kadar güzel bakacaksın ki onlar da senin ışığını fark edecekler.
Kızım, yumurtanı niye yemiyorsun çocuğum?
Ay yok baba ben yemeyeceğim sonra sivilcelerim pörtlüyor.
Ver ver ben yerim.
Yavrum, bak her gün bu kadar yumurta yersen vallahi bir sene sonra yani 20 yaşında falan göstereceksin.
Ne yapayım baba? İriyim diye aç mı kalayım?
Babam da zorlama diyor zaten.
Kızım bozulacak ne var bunda? Ben senin kötülüğüne mi söylüyorum Allah aşkına?
Ya tamam. Zaten kime sorsam 16-17 yaşında gösteriyorsun diyor.
Hatta baba geçen gün kendisini ablam sandılar. <laughs> Düşün yani.
Ha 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 ha. Çok komik. Belki de sen benim yanımda çok çocuksu gözüküyorsundur ha. Bunu hiç düşündün mü?
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Tamam didişin, didişin çocuklar. Yani abinizi aratmayın.
Bak işte gördün mü? Konu yine abime bağlandı.
İşine gelince espri yap, işine gelince iğneleme.
Betüş, Betüş Allah aşkına gel buraya, kızlarınla sen uğraş. Bunlar beni sinirlenmeden ben işe gidiyorum. Al ne halleri varsa görsün, sen ilgilen.
Aa, kızlar ne oluyor? Aa, Sadıkçığım gidiyor musun hakikaten?
Ah, çıkıyor musunuz Sadık Bey?
Evet, çantam nerede?
Burada hayatım, burada. Hadi iyi günler canım. Yani kızlar bravo, ne oldu gene?
Ya normal bir sabah anne. Yani ben anlamıyorum ki babam niye bize bu kadar takıyor.
Evet, klasik sabah kavgaları.
Bilmiyor musunuz babanız Cem gittiğinden beri ne kadar hassaslaştı. Ha bari onun önünde birazcık birbirinize düzgün, anlayışlı davransanız.
Ne yani anne? Babamı biz mi idare edeceğiz?
Zaten her şey oldu da oldu. Abim gidince iyice anladık. Sanki biz onun çocuğu değiliz.
Ah kızım hiç öyle şey olur mu?
Aman babamı savunma anne. Biz her şeyi görüyoruz.
Aa, Ceren? Çilek.
Bence de anne.
Ay ben ne yapacağım Firuze?
Abla, hazır mısın?
E bitiyor birazdan.
Hadi hadi güzelsin, güzelsin.
Kızlar ben çıkıyorum.
Ay, tamam anne.
Hazırlanmışsınız siz de. Programınız nedir bakalım?
Kaan ve Barış'la sinemaya gidelim diyoruz.
Ha, babanızdan izin aldınız mı?
Aslında dün izin almıştık ama...
Ya biz bugün biraz takıştık diye dışarı çıkamazsınız demediğine göre iznimiz hala geçerli.
Peki paranız var mı?
Benim var.
Benim de biraz var.
Anlaşıldı. Size biraz takviye lazım. Hadi bakalım alın şunları. Al bakalım sen. Lütfen yarısını cüzdanına, yarısını çantana. Hayır vereceğim, vereceğim, onu da vereceğim. Sen onu yarısını çantana koy, yarısını cüzdanına. Sen de yarısını cebine, yarısını çantana koy. Bak öyle kafa sallamayın. İstanbul burası. Ortalık kapkaççılarla dolu kızlar.
Tamam anne, merak etme sen.
Anneye öpücük yok mu? Oh, güzel kızlarım benim. Bak söylemeden bugün bu evden gitmeyeceğim. Hepinizi eşit seviyoruz. Üçünüzü de. Anne baba olunca siz de anlayacaksınız. Hiçbir anne baba çocuklarını birbirinden ayırt edemez. Hepsini eşit sever.
Ama akşam eve geç kalmak yok ona göre.
Ay tamam anne.
Tamam.
Ay çok sıkıldınız. Hadi iyi eğlenceler bakalım. Akşama görüşürüz.
Bay bay. Hazırlanamadım, bir türlü hazırlanamadım.
Tamam, bitti.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Anne, bu 20 lira hesap, bu 5 lira da benim oluyor. Bahşiş.
Oo.
Bize yer var mı?
Ay olmaz olur mu? Hoş geldiniz bakalım.
Anne, bak saat tam 9, vaktinde geldik.
Aferin size.
Ne haber fıstık?
Aa, sen bana fıstık mı derdin?
Ayrılık işe yarıyor abla. Ben de istiyorum.
Gelin, gelin. Oh, özlemişim ya. Sen de mi bizimkilere takıldın?
Evet, ben de izin aldım. Babamlar sizde. Buradan sonra size gideceğiz.
Ha, ne güzel ya. Hep böyle beraber oturduk, eniştemler falan. Çok özlüyorum bazen.
E dön o zaman eve.
Yok ya, dönecek kadar da özlemedim.
İyi.
Aa, geldiniz mi?
Geldik geldik.
Hoş geldin. Ne haber?
İyiyim, sen?
İyidir.
<clears throat> Ayakta kaldınız çocuklar. Otursanıza hadi.
Hadi bakalım.
Masalara ayarla.
Anne bir şey soracağım. İzni kullanacak mı?
Tabii her hafta kullanıyor. Mesela ya yarın onun izin günü, niye ki?
Ha, ablamla buluşmakta zorlanıyorlar da stres yapıyor kendisi.
Çilek, sen benim işime karışmasan.
Sen de yerine otursan.
<clears throat> Hesap ilgilenin de sonra eve gidelim hep beraber. Hadi bakalım.
Tamam, ben hallederim.
Ya giderken beni de eve bırakabilir misiniz?
Ben bırakırım.
Ben de bırakırım.
Siz ikiniz küçüksünüz. Ben ikinizi de bırakırım.
İyi akşamlar. Anne bak, bu masanın hesabı 17 liraydı. 20 milyon bıraktı. 3 lirayı ben senden alacağım.
Allah Allah.
Ya Betüş, bu bahşişleri biz niye paylaşmıyoruz?
Yok yok, bölüşmesinler. Bütün hesabı abin alsın.
Evet, biz geldik.
Aa, hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Oğlum! Oğlum! Oğlum!
Baba ne oluyor ya?
Aslanım benim.
Baba sağ ol, bu nasıl karşılama ya?
Oğlum ne yapayım, burnumda tutuyordun evladım ya.
Anne görüyorsun değil mi?
Bize hiç böyle sarılıyor mu?
Ah, hadi oradan siz de. Siz ikiniz de giderseniz bu evden ben tamamen yok olur giderim. Gelin bakayım. Ya, canlarım benim ya.
Bak şimdi kıskandım ben, gel. Gel, gel kızım benim. gel.
Siz de sarılın bakayım. Ya şu güzelliği görüyor musun bak. Bir kolumda oğlum, diğer kolumda kızlarım. Ne kadar mutlu bir adamım ben ya.
Ay ne mutlu sana. <clears throat> Cem bize bir şey söyleyecekmiş.
Ha öyle mi? Yoksa eve geri mi dönüyorsun?
Ya baba lütfen böyle söyleme, üzülüyorum.
Tamam affedersin yani evet. Neymiş bakalım?
Öyle bakmayın ya. Utanıyorum.
Oğlum, yüzünü kızartacak bir şey mi yaptın?
Yok yok, öyle bir şey değil.
E hadi oğlum, yani çatlatma bizi, söyle şunu.
Oğlum bak biz fazlalıksak gidebiliriz yani.
Yok enişte aşk olsun. Benim gizlim saklı mı var sizden? Tamam söyleyeceğim ama öncelikle siz ikinizden söz istiyorum. Hiçbir şekilde ciyaklayıp mahalleye ayağa kaldırmayacaksınız, tamam mı?
Allah Allah. Neymiş ki bu bu kadar?
Abicim, eğer söylemezsen gerçekten ciyaklayacağım.
Tamam. Peki madem. Söylüyorum. Ben ve Tuğçe. Ben biliyorum ama ben biliyorum bunları.
Ne oluyor anne?
Çünkü sen masaya ben olgunlaştım diye oturdun. O yüzden benim tarafımdan reşit adam sınavından geçeceksin. Anladın mı? Şimdi sen daha önce Tuğçe için işte ben onu sevmiyorum, o beni hala seviyor, peşimden koşuyor, yok gurursuzluk yapıyor diye şikayet etmiyor muydun? E sonra ne oldu da ben hala Tuğçe'yi seviyorum demeye başladın? Ha? Yani <laughs> Hakan'ı kıskandığın için mi yoksa Ece işi olmadığı için mi? Hangisi kafana dank ettirdi?
Ya ben Tuğçe'yi Hakan'dan kıskandım. Evet. Ama onların arasında hiçbir şey olmadı. Bunu gayet iyi biliyorum. Hakan girdi Tuğçe'nin kafasına. Tabii biz bunları açık açık konuşmadık. Ama ben hissediyorum. Ya Hakan beni çok iyi tanıyor. Ve Tuğçe'yi de nasıl sevdiğimi gayet iyi biliyor. İşte beni test etti aklı sıra. Ama haklı çıktı. Yani Tuğçe'yi sevdiğimi anladım. Başka birisiyle olursa ölürmüşüm gibi geldi.
E peki oğlum, yani o zaman niye Ece Ece diye ortalığı kasıp kavurdun ha? Niye buralara kadar getirip kızcağızı bizlere tanıştırdın? Hı?
Ya baba uzatmasak. İnsanın benim yaşımda kalbi karışıyor, aklı karışıyor. Eminim senin de başına gelmiştir ama tabii oğlunla paylaşmak doğru olmayacağı için bana söylemiyorsundur.
Bak oğlum. Asla kalp kırma, tamam mı? Yani kendi duygularını tatmin etmek için Tuğçe'nin duygularıyla asla oynama. Gerisini sen bilirsin.
Oynamayacağım baba. Bu sefer gayet ciddiyim. Göreceksiniz.
Tamam. Tamam. Şey oğlum. Bak bir şey daha var da. Nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Dikkatli olun. Yani demek istediğim şu. Sen şimdi yalnız bir evde yaşıyorsun, bekar hayatı yaşıyorsun değil mi? Hani belki sen de kalmak istemeye gelebilir. Daha çok erken.
Hadi baba, gel biz içeri girelim.
Tamam. Hadi.
Geliyorlar, çabuk hadi gel.
Aha, ne güzel herkes buradaymış.
Ya ben de kafeye çıkacaktım, gidecektim de konuşmanız bitsin diye bekledim canım.
Bitirdik, bitirdik.
Anne, kafeye ben de seninle geleyim. Bugün sabahçıyım biliyorsun.
Olur canım, tabii birlikte gideriz. Hayatım, akşama Avni Beylere iftara davetliyiz de. Yani ben seninle konuşmadan bir şey söylemek istemedim. Durumları da biliyorsun zaten, Zeyno'yla bir gerginlik var hala.
Biliyorum, biliyorum da yani ama davet etmişler, gitmemiz lazım yani.
Sadık Bey, Zeytin'i, Ali'yi beni de çağırdılar.
Öyle mi? Tamam. Hayatım yapma ya. Yani Avni Bey'in hatırı için 2 saatçik Zeyno'ya katlanabiliriz değil mi?
Madem hep birlikte olacağız. Tamam o zaman gidelim de sen arayıp söyle olur mu, geleceğiz de onlara.
Tamam söylerim.
Biz gelmesek zaten kafeye gidecektik.
Ya olur mu hiç öyle şey çocuklar? Çok ayıp ya.
Ama baba akşam kafede canlı müzik var.
Evet Sadıkçım haklı kızlar. Şimdi ne yapsınlar Avni Beyler de iftar yemeğinde sıkılır onlar.
Süpersin anne.
İyi tamam, bu seferlik gelmeyin.
Bak babam bizi de seviyormuş. Hı hı.
Hadi Cem çıkalım o zaman.
Gidelim o zaman.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Merhaba.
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 Ne haber Barış?
İyi.
Merhaba abi.
Merhaba.
Biz de yardım edelim mi?
Tamam edin bak, dolmalar var. Onlar masalara yerleşecek tek tek.
Tamam.
Tamamdır. Çilek. Buket'le Kaan nerede?
Ya biz 13 yaşındayız. Aileleri her gün dışarı çıkmalarına izin vermiyorlar ki. Dün bile zar zor izin aldılar.
Pişt, ne haber? İyiyim. Görüşemiyoruz. İyi de sen böyle durumlarda abine haber versene. Ben ailelerini ararım, konuşurum. Evlerinden alır, evlerine bırakırım.
Yaşa abi ya.
Hadi çalışalım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin Tuğçe. Ne haber? İyiyim, sen? İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Üçünüzü birden tebrik ediyorum.
Ya yapmayın, utanıyorum.
Ya utanmasana.
Selam.
Hoş geldiniz.
Ben bir yardım edeyim.
Tamam, öyle yapsan. Selam, merhabalar.
Merhaba Cem.
Müşteri yokken biz de hazırlanalım.
Olur, öyle yapın o zaman. Biz de zaten masaları hazırlıyoruz.
Tamam.